Cenab-ı Hakk'a sığınmak nasıl olur? Bir kelimenin tekrarı, dört beş kelimenin ardışık ifade edilmesinden ibaret değil. Bu fiili bir sığınma. Hakikaten kişinin kendi şuurunda Cenab-ı Hakk'a sığınması, Allah Azze ve Celle ile bu ilişkiyi kurması. Bir defa barışık olmadığı bir kimseyle, barışık olmadığı Allah Azze ve Celle ile böyle bir ilişki geliştiremez. Bunlar kaçak ilişki olur ve sahte ilişki olur. Cenab-ı Hak bunlara itibar etmez. Yani ben şu cümleleri okuyayım da ondan sonra bu sıkıntılardan kurtulayım. Allah Azze ve Celle'ye öyle sığınmak olmaz. Müşrikler başları derde girdiği zaman وَاِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ, Cenab-ı Hak diyor ki dalgalar böyle üzerlerini kara kara gölgeler, büyük büyük dağlar gibi bu deniz dalgaları onları hem bir yandan sarsarken hem bir yandan üzerlerine çökecekmiş gibi. وَاِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ. Bu tehlike anında ne yaparlar müşrikler? دَعَوُا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Cenab-ı Hakk'ı çağırırlar. Putları bırakmışlar, sadece Cenab-ı Hakk'ı çağırıyorlar. Başka çağırdıkları şeyleri bırakmışlar, sadece ve sadece Cenab-ı Hakk'ı çağırıyorlar. Bütün bir ihlas ile Allah Azze ve Celle'yi. فَلَمَّا نَجَّاهُمْ اِلَى الْبَرِّ. Cenab-ı Hak bunları karaya çıkardığında اِذَا هُمْ مُشْرِكُونَ. Hemen şirke tekrardan Allah Azze ve Celle'nin yanı sıra başka güçlere, başka kudretlere inanmaya başlar, onlara hayatlarında yer vermeye başlarlar.